Herkese merhabalar. Osman Şenol ben. Remax Kuzey Ofisi'nden gayrimenkul almayı, satmayı, kiralamayı düşünürseniz beni arayabilirsiniz. Telefon numaram 0532 372 97. Atakum Yeni Mahalle'deyim. Ekranlarda gördüğünüz bu binanın birinci katında 85 metrekare alana sahip 2+1 bir daire satıyorum. Bulunduğum cadde Fatih Caddesi. Tramvay hattına 110, Yenimahalle tramvay durağına da 315 metre mesafedeyim. Satışa sunduğumuz daire binanın ön girişinden asansörle birinci katta, kottan arka cephede kaldığı için üst taraftan yüksek giriş şeklinde lokasyonu iyi olan bu daireyi şimdi tanıyoruz. Arkadaşlar burası Fatih Caddesi. Evet, bu binanın birinci katında satışa sunduğumuz daire. Bakın şurası köşe başı. Bir taraftan kottan yüksek giriş, diğer taraftan birinci kat şeklinde. 110 metre aşağısı hemen tramvay hattı. 3174. sokak olarak geçiyor. Evet, şurası satışa sunduğumuz daire. Altında yine iş yeri var. Emlak ofisi olarak kullanılan iş yeri mevcut. Binamız bu şekliyle. Apartmanın ana girişi burası. Yavuz Apartman olarak geçiyor. Otopark alanı olarak bu bölgeyi kullanabiliyoruz. Burada merdiven ve engelliye uygun bir girişimiz var. Yine şifreyle giriliyor. Girdiğimizde asansörle birinci kata çıkıyoruz. Asansörden çıktığımızda soldaki bu daire. Apartmana girdiğimizde kapının arkasında banyomuz mevcut. Şu şekliyle bir banyomuz var. Yine girişte sağda yatak odalarından bir tanesi. Yine yerde 60'a 120 granit kullanılmış. Sigorta kutularımız burada. Burada geniş bir mutfağımız var salonla birlikte. Orayı tanıtmadan girişte soldaki ikinci yatak odasını da tanıtmak istiyorum. Burada kiracı vardı arkadaşlar. Bakın her evin her tarafını bu şekliyle Bir şeyler yapıştırılmış. Güzel bir boyaya ihtiyacı var. Onun dışında hiçbir masrafımız yok. Yine burada camımız var. Ve Amerikan mutfaklı bir salonumuz var. Evin balkonu. Balkona buradan çıkıyoruz. Şu evden bağımsız sayılır. Şu arada buzdolabı yerimiz ve diğer mutfakla alakalı bölümler. Üçlü ankastreyi de bırakıyoruz. Bu şekliyle. Yine Viessmann marka bir burada kombimiz var. Yine şu küçük camdan dışarıyı bu şekliyle görebiliyoruz. Hiçbir masrafımız yok. Yaklaşık burası 6 yaşında. Evet, bak güzel kurallar yazmışlar burada. Ve bu balkon kapısından evin balkonuna geçebiliyoruz. Cam balkonlu bir balkonumuz var burada. Hafiften karartması var. Aslında dışarısı bugün çok güneşli bu haliyle ama buradan daha farklı görebiliyoruz. Şu alan bakın şu bölümden arkaya da gidiyor. Bu bölümün tamamının şuraya kadar apartmanla bir bağlantısı yok. Alan kişi burayı kullanabilir. Yani ondan dolayı evcil hayvanı, kedi köpeği olan için çok avantajlı bir iyi lokasyondaki 2+1 daire. Evin balkonundan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, Atakum Yenimahalle Fatih Caddesi üzerinde Yenimahalle tramvay durağına da çok yakın 85 metrekare alana sahip bu dairemiz şimdiden yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Gayrimenkulün fiyatını açıklamalar kısmında yazıyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler.